Evet arkadaşlar, tepkime hızına etki eden faktörler 11. sınıf konumuz. Derişim etkisini işleyeceğiz bugün. Bir tepkimenin derişime bağlı hız ifadesi hız eşittir K çarpı girenlerin derişimiyle bulunur arkadaşlar. K burada tepkimenin hız sabitidir. Tepkimenin girenlerin derişime bağlı olarak ne yapacak? Değişecek. K sabiti derişim değişmesine karşılık sabittir. Her tepkimenin kendi hız sabiti vardır. K hız sabiti sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyiyle değişir. Katı ve sıvıların derişimi değiştirilemediğinden saf katı ve sıvıların hız sabitinde, hız ifadesinde yer almaz. Yani hız sabitinde girenlerde arkadaşlar katı ve sıvıları ne yapmayacağız? Almayacağız. Suda çözülmüş veya gazlar hız ifadesinde yer alır. Tabii ki neyin olacak? Girenlerin olacak arkadaşlar. AX artı BY CZ gaz tepkimesinde arkadaşlar hız ifadesi neye bağlıdır dedik? Girenlerin derişimlerine bağlı. Buna göre K çarpı X üzeri A çarpı Y çarpı Y'nin B üssü olacak arkadaşlar. Yani katsayıların üstü. Katsayıları toplamı bana neyi verecek? Tepkimenin derecesini ya da mertebesini verecek arkadaşlar. Tek basamaklı tepkimeler için bu tepkime denklemini ne yapmış olacağız? Kullanmış olacağız arkadaşlar. Tepkimenin girenlerindeki toplam madde miktarına ise ne diyeceğiz? Molekülerite diyeceğiz arkadaşlar. Burada almadığımız katı ve sıvı varsa bunları da ne yapacağız? Dahil etmiş olacağız arkadaşlar. Çok basamaklı mekanizmalı tepkimelerde hız ifadesine geçecek olursak, bir tepkime birden fazla tepkimenin toplamından oluşuyorsa buna biz mekanizmalı tepkime diyoruz. Burada hız tepkimesi neye göre alacak? En yavaş basamağa göre. Tabii ki nesine göre? Girenlerinin derişimine göre alacağız arkadaşlar. Mekanizmalı tepkimelerde başlangıçta bir tepkimenin ürününde diğer tepkimenin girenlerinde bulunan maddeyi biz ne diyecekmişiz? Ara ürün diyeceğiz. Başlangıçta girenlerde olup son basamakta ürünlerde olan madde ise ne diyeceğiz? Katalizör diyeceğiz arkadaşlar. Tepkime hız derecesi hız bağıntısına, molekülerite ise net tepkimeye göre bulunacak arkadaşlar. Bir tepkimenin hız ifadesindeki katsayı derecesi ile tepkimenin katsayıları uyumsuz ise arkadaşlar tepkimeye biz ne diyoruz? Mekanizmalı tepkime diyoruz arkadaşlar. Örneğin 4HBr artı O2, 2H2O, 2Br2 tepkimesinin mekanizmalarını verilmiş burada. Tepkimenin hız ifadesini neye göre yazacağım? Yavaşın nesine göre? Girenlerine göre arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de gaz olduğu için tepkimenin hız ifadesi K çarpı HBr derişimi çarpı üstü 1 olacak arkadaşlar. O2 yine önündeki katsayısı 1 olduğu için tepkimenin hız ifadesini bu şekilde yazmış olurum. Derecesi 1 artı 1'den arkadaşlar ne olacak? 2 olmuş olacak arkadaşlar.
Ara ürüne bakıyorum. Birincinin ürünü ikincinin nesi olacak? Gireni olacak arkadaşlar. O zaman HOOBr nedir? Ara üründür. Ya da ikinci tepkimenin ürünü üçüncü tepkimenin gireni olan HOBr yine nedir arkadaşlar? Ara üründür. Moleküleriteyi bulurken ise girenlerin net tepkimedeki girenlere bakıyorum. Kaç? 4 burada var. 1 de burada var arkadaşlar. 4 artı 1'den moleküleritesine ne diyorum? 5 diyorum arkadaşlar. Bir tepkimenin hız ifadesi gerçekte katsayılara göre değil, deneysel olarak bulunur arkadaşlar. Ayrıca hızın birimi arkadaşlar mol bölü litre saniyedir. Buradan K birimini bulursanız arkadaşlar litre bölü mol derseniz derece eksi 1 çarpı 1 bölü saniyeden bulunur arkadaşlar.